Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi bu haftaki bölümüyle yine seyirciyi ekran başına topladı. Cuma akşamları evlerinize konuk olan Yalı Çapkını dizisinde sular durulmuyor. Dizide büyük bir değişikliğe gidildi. Yalı Çapkını dizisinin senaryosu acilen değiştirildi. Peki bundan sonraki süreçte senaryo nasıl ilerleyecek? Star TV'nin reyting rekortmeni dizisinin sezon başında senaristi değişmişti. Dizide flash bir gelişme yaşandı. Sezon öncesi ekibe veda edip başka bir diziyi yazmaya başlayan başarılı senarist Mehmet Barış Günger ekibe geri döndü. Geçen sezon boyunca psikiyatrist Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayesinden yola çıkarak Yalı Çapkını'nı yazan başarılı senarist bu hafta eski ekiple bölümü tamamladı. Önümüzdeki haftadan itibaren diziyi tekrardan devraldı. Yalı Çapkını dizisinin bu sezon reytingleri düşüşe geçince eski senarist diziye geri getirildi ve senaryoda değişikliğe gidildi. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde seyirci gözyaşlarına doyamadı. Seyran ve Ferit'in ayrılık sahnesi diziye damga vurdu. Peki Seyran bundan sonraki süreçte ne yapacak? Spoilerlara göre Seyran için iki ihtimal var. İlki Seyran'ın hamile kalarak Ferit'le tekrardan bir araya gelmesi. İkincisi ise Pelin'in çocuğunun Ferit'ten olmaması ve Seyran'ın güçlü, sağlam ve ayakları yere basan bir kadın olarak hayatına devam etmesi. Bu iki durumda Seyran için mümkün olabilir. Diğer yandan Suna ve Kaya evliliğinin üzerine babasına rest çeken Suna seyircinin yüreğine su serpti. Suna artık güçlü bir karakter olarak Yalı'daki yerini aldı. Bu durum İfakat'ı koltuğundan düşürecek. Seyran'ın Yalı'dan ayrılırken her yeri yakıp geçmesi ve Yalı'ya bıraktığı bomba herkeste şok etkisi yarattı. Bakalım Halis Ağa'nın İfakat için planı ne olacak? Pelin'in dayısı Şehmus karakteri Halis Ağa'ya büyük bir düşman olarak mı geldi? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünü iple çekiyoruz. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.